Eline sağlık kızım.
Afiyet olsun.
Sen pilavı bırak, ben hallederim. Yoruldun sen, iki canlısın, git yat biraz.
Peki tamam Ayşe abla.
Bu insanlara da çok üzülüyorum kızım. Hafize Hanım başlamış bugün villada çalışmaya. Buna çok sevindim.
O iş iyi oldu da abim. Senin Gülcağız'ının oğlu kızın emanetini hurdaya çevirince onların da tadı kalmadı. E kolay değil. Dünyanın parası.
O işe ben de çok üzüldüm Ayşe. Kabahat o küçük kerata da. He, kaç paraysa o alet? Ödeyeceğiz elbette.
Vallahi sevaba girersin ama öyle yenisi alınınca çözülmüyormuş iş. İçindeki bütün her şey gitmiş bir kere.
Olsun. Gitsek alsak fena mı? Hiç yoktan doktor bey'e de bir jest olur. Gerekirse lisan-ı münasiple gider konuşuruz da. E, sonuçta zararın neresinden dönersen dön kârdır değil mi? He?
Sende son zamanlarda bir hal var ama yani dilim varıp da günahına girmek istemiyorum abi.
Nereden çıktı şimdi bu? Yine ne kötülüğümü gördün ha?
Sen kocaman adam, ben kocaman kadın olmadan önce çocukluğumdaki abimi hatırlıyorum. Mahalledeki kızlar sen yürürken camlara doluşurdu. İşte o benim abim derdim. Mecmualardaki jönler gibi. Masallardaki kahramanlar gibi. Başım sıkışsa hemen gelir beni kurtarır derdim. Sonra nasıl oldu da birdenbire her şey değişti. İki kardeşken seninle iki düşman kesildik. Akıl sır erdiremiyorum.
Bilemeyecek ne var? O zaman çocuktuk, şimdi büyüdük. Hatta kocadık kızım. Şartlar değişti, olan bu.
İşte o yüzden bazen diyorum ki keşke hiç büyümeseydik. Keşke hiç büyümeseydik de abim iyi bir şey yaptığı zaman acaba altından kötü bir şey çıkar mı diye düşünmeseydim. Keşke hep çocuk kalsaydık abi.
Görüyorsun işte Haşmet Bey. Dünyanın parasını verdin aldın geldin, yüzümüze bile bakan yok.
Yahu yemek vakti geldi. Kurtlandın mı? Gelirler şimdi.
Bu çocuk bu kabahati işlediyse onların hiç mi kabahati yok? Vermeselerdi o zaman o aletin başında çocuğun eline gazozu mazozu.
Ömrümü yedim be Gülcağızım. Aldık geldik işte. Şurada yüz yüze bakıyoruz, fena mı oldu? Hem o kız yetim sayılır, sevaptır.
Hı hı. Şu yetim istese almazsın ama değil mi? Yarın bu yavruma da bir bilgisayar istiyorum. Hem de en iyisinden.
Ulan sırf sen istiyorsun diye yavruna milyarlık bilgisayar değil, trilyonluk konağın tapusunu devretmek üzere burada seksen dokuz takla atıyorum. Hala mı konuşuyorsun?